Gerideyiz.
Nisa,
Türkiye'den bağlanıyor.
merhaba.
Ne haber fıstık?
<laughs> İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Selma'yı tanımıyorsun. Kardeşim, küçük kardeşim derken benden boyu yani neredeyse aynı ama <laughs> yani bakalım Selma nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Çekte nasıl gidiyor?
3.
İyi.
İyi tamam.
Bak.
Fan sayfaya soruları sordunuz. Orada da şimdi Selma'nın ellerinde o sorular. Şimdi bana sorular, sizin sorunuz soruları soracak. Ben cevap vermeye çalışacağım. Hadi bakalım Selma, başlayabilir.
Tamam. Birinci soru. Voleybola geri dönmeyi düşünüyor musun?
Hayır. <laughs> Maalesef diyorum. Çünkü nasıl desem, okul yüzünden bıraktım zaten voleybolu. Okul da benim için şu an bir numara olduğu için okulu okudum diye voleybola vakit kalmadı.
Tamam. O zaman ikinciye geçiyorum. 15 yaşındayken yüzme hocalığı yapmaya nasıl karar verdin? Yani hikayesini.
Ben çok sıkılmıştım artık yüzmekten. Sürekli hep aynıydı. Oradaki hocalarım bana dedi, sen çocuklarla çok iyi anlaşıyorsun. Gelsene. Seninle sen yüzme yap. Ben de dedim, tamam olur. Çocukları çok severim. Öyle de başladım yani. <laughs> Öyle bir oldu. Ay bir şey söyleyeceğim. Şu an bana Barış yazdı. Diyor ki ben de canlı yayına gireyim mi? Yani Barış'la beraber canlı yayın. <laughs>
Ama ilk önce şu sorulara geçmemiz lazım. Sonra.
Ya Barış'ı davet edelim sonra sorular.
Ha, tamam.
İyi o zaman. Hadi şimdilik Selma bay bay. Sonra şimdi bakalım Barış yolladı mı? Yani yolladım sana diyor ki ama nerede bulacağım? Oho. Şimdi ne yapacağım? Selma! Sen Barış'a yaz. Bak şimdi olmuyor.
Ya şimdi böyle ortada şey gibi kaldım. O zaman Selma'yı mı yine çağırsam? <laughs> Vallahi ne yapayım bilmiyorum ki. Selma! Veya biriniz Barış'a yazın şu bana çünkü mesaj attı. İstek yollayacağım sana diye. Ama yollamıyor şu an. Ne yapacağımı bilmiyorum. Selma'yı mı çağırsam yine? Selma hadi sen yolla şunu. Aynen. Ay şu an 1 milyon tane şey var. Request var. Hiçbir şey göremiyorum. Aman Allah'ım. Neyse. O zaman ben ne yapsam bilmiyorum. Ama size bir şey söyleyebilirim. Son günler şey geldi mi Barış? Ama yollamadı istek. Yani Selma'yı mı çağırsam yine? Gel Selma. Barış yok şu an. Özür dilerim. Şimdi size şu an bu kadar kişi var. Selma bir dakika. Ne diyeceğim? Karıştı şu an. Bağırıyor senin arkanda Selma.
<laughs> Hala ve baba.
Hala
Ya mutfaktalar.
var.
Hı.
Herkese. Son günler böyle güzel olmadığı, yani güzel kötü yorumlar görmeye benim Instagram'ımda sadece değil, başkalarının Instagram'ında ama benim ismimi savunmak için öyle bir şey yapıyor. Gerçekten yani nasıl desem yapmanıza gerek ben o kötü şeyleri dünyaya yansıtmak size sadece kötü şey getirir. O yüzden beni sevdiyseniz bunları yapmanıza gerek yok. İnsanlar istediğini konuşsun. Siz dinlemeyin. Siz kendi kalın. Sadece nasıl desem mutluluk paylaştığınız zaman mutluluk size geri gelir. O yüzden bence başkalarının sayfalarını bırakın. Ben benim sevdiğim konuşuyorum. Lütfen onları bırakın. Gerek yok. Onlar istediğini yapsın. Onlar öyle mutlu olsun adam. Ama siz böyle mutlu olmayın. Bence sizin kalbiniz daha temiz. Ve onların da kalbi tabii binde bin temiz olabilir. Ama lütfen yapmayın. Gerek yok. Herkes kendi sevdiğin kişiyle beraber kalsın. Öyle mutlu olsun. Yine sen sorabilirsin.
Tamam, o zaman ben sorular devam edeceğim.
Tamam.
Kaç tane tişörtüm var?
Bakayım çok bulanık. Aa, avokado var.
Tamam. Üçüncü soruya geçiyorum o zaman.
Tamam.
Çocuklara yüzme öğretirken neler hissediyorsun?
<laughs> Nasıl soru? Ya çocuklarla zaten her zaman çok güzel bir ilişkim var. Çünkü mesela kardeşim yani anaokulda olduğunda ben orada da bütün çocuklarla oynuyordum. Yani çocuklarla oynamayı çok nasıl desem çok büyük bir mutluluk veriyor. Sanki o çocuklar bana daha yakın olduğu için. Ama ben çocukları yüzme bazen büyükleri de onlarla da yani nasıl desem her şey çok Ay yine Barış yazıyor. Aman Allah'ım. Tamam, ikinci soruyu sor.
Tamam. Dördüncü soru.
Bir saniye. Barış yollamış.
Tamam. O zaman ben çıkıyorum.
Barış'a son şans veriyorum. Çünkü hı, geldi. Hadi.
Ne yapıyorsun lan?
Oh!
<laughs> Ne yapıyorsun lan Praglı?
Alaçatı'da hava nasıl?
Güzel güzel.
Bakayım. Tek mi kaldın orada?
Hayır, canlı yayınınıza bağlanmak için uzaklaştım Nisa Hanım.
O zaman bence
Şimdi ne oluyor, size soru mu soruyoruz?
yo, bana yok, sana da. Ay Beko da yazdı.
Tamam,
Babako.
tamam, önce ben sana bir tane sorayım, sonra sen sor bir tane.
Tamam.
Memnun musun hayatından?
Şu an
Ha?
ben aslında sana çok,
Bir daha söyle.
çok değişik bir soru geliyor sana. Hazır mısın?
Sor. Hazırım.
Senin taytlarını sakladım.
Tight bende, yağmurluk bende. <laughs> Ne oldu, hayırdır?
Taytı mı alacaksın?
Yok, ben o yağmurlu
Yağmurlu Cemo da istedi ya.
taş kağıt makas o zaman oynayalım.
Vallahi senin önceliğin var ama Cemal de istedi yani şimdi.
Tamam, ben onunla konuşurum.
Sen ne vereceksin? Avokadolu bir şey var ya sende.
Ama avokadomu vermem ona göre.
Senin avokadondan zaten herkes de var. Yolda herkesi de görüyorum zaten.
Ama yani çikolata falan var.
İyi hadi bakalım. Sen İstanbul'a falan gelecek misin?
Geleceğim. Bayramdan sonra o zaman sonra seninle geleceğim Alanya'da. Orada yine kumu kafama atabilirim.
Hmm. Ben bir iki gün daha buradayım. Sonra İstanbul'a geçeceğim. İstanbul'da görüşürüz artık. Tamam. Hadi sana iyi canlı yayınlar.
Kendine iyi bak.
Hadi, hadi sen de bay bay.